Duyu organlarına başlıyoruz. Duyu organları. Evet, beş duyu organımızı sırasıyla göreceğiz. Evet, ilk deriden başlıyoruz. Deri malum dokunma duyusunu alır. Fakat yapısında epitel ve bağ doku bulunur diyoruz ve bağ dokuyla epitel dokunun yapısına bakmak zorundayız. Çok ayrıntıya takılmayın. Epitel doku ve bağ dokuyu anlamaya çalışalım. Şimdi epi yüzey demek. Epitel doku yüzey örten doku demek. Vücudun dış yüzeyini, aynı zamanda vücut iç boşluklarının da iç yüzeyini örten dokudur. Bakın, örten doku. Örttüğüne göre hücreler birbirine sıkıca bağlı ve çok çok ince olduğu için kan ve sinirler içermez. Tabii ki vücudu mekanik etkilerden, dış etkilerden korur. Sıvı kaybını da önler, mikrop girişini engeller. Epitel doku. Şimdi görevlerine göre bu epitel doku vücudun o kadar çok yerinde bulunuyor ki bulunduğu yerlerde başka vazifeler de almak zorunda kalıyor. İşte bulunduğu yere göre bazı görevleri var. Bu görevlerine göre duyu epiteli, salgı epiteli, örtü epiteli olmak üzere üç çeşit epitel dokumuz var. Şimdi duyu epiteli arkadaşlar, yani duyu organları ile ilgili. Duyu organlarında duyuları alan epitel. Bakıyoruz, derimiz bir epitel doku, e aynı zamanda dokunma duyusunu alıyor. Dilimiz epitel doku, aynı zamanda tat alıyor. O zaman burada bulunan epitele duyu epiteli diyebiliriz. Salgı epiteli. Evet, bu da salgı üretiyor. E bakıyoruz şimdi. Mide, bağırsağın iç yüzeyi epitel dokudur. E aynı zamanda enzim salgılıyor. O zaman bağırsak, mide iç duvarında, hatta derimiz, derimizde de var değil mi? Ter salgılıyor. Evet, o zaman bunlara ne diyoruz? Salgı epiteli diyoruz. Asıl vazife olan örtü epiteli. Evet, bu örtü epitelini tek katlı ve çok katlı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Evet, bunlar biraz ayrıntı gibi gözüküyor. Belki soru değeri düşük ama öğrenmek durumundayız. Tek katlılar yassı, kübik ve silindirik olmak üzere üç çeşit. Tek katlı yassı epitel nerede var? Damarların iç yüzeyinde var. Kübik epitel böbrek kanallarında var. Silindirik epitel bağırsak iç yüzeyinde bulunur arkadaşlar.
Çok katlı epitel nerede bulunuyor? Çok katlı epitel, üst üste dizilmiş hücreler var. Evet. Burada üsttekiler dökülür, devamlı yenilenir. Çok katlı epitelde nerede var? Deride var, ağızda var, anüste var, mesanede çok katlı epitel var. Deride bulunan çok katlı epitele epidermiste diyeceğiz. Bunu öğrenmiş olacağız. Evet, epitel doku deyince bunları öğrenmiş olacağız. Şimdi geliyoruz bağ dokuya. Evet, alt deride bir de bağ doku bulunur. Bunu da öğrenmeye çalışalım. Bağ doku. İsme bakıyorsunuz, bağlama. Arada bulunma, iki şeyi birbirine bağlama. Evet, burada seyrek hücre var epitel dokuya göre. Birçok doku ve organı birbirine bağlar. Yani bağlama işini yapar. Nerede bir bağlama varsa orada bağ doku var. Ve yapısında lifler var. E, bağlama olduğuna göre lifler, iplikler olmalı. Şimdi bağ dokunun asıl hücreleri fibroblast. Fibroblast. Fibrin üreten, iplik üreten hücreler. Bağ dokunun temel hücreleri. Hangi iplikler üretiyor? Kollajen lifler, elastik lifler ve retiküler lifler, lifleri oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Fibroblast. Evet. Bağ doku çeşitleri var. Bunlara çok girmiyoruz. İşte gevşek bağ doku. Özellikle derimizde bulunan bu gevşek, gevşek bağ doku, lifli bağ doku, kan doku da bağ doku olarak kabul ediliyor. Kemik doku da bir bağ doku çeşidi olarak kabul ediliyor. Kıkırdak doku da o şekilde, yağ doku da yine bir bağ doku olarak kabul ediliyor ama siz şu gevşek bağ doku, deride bulunan bağ doku gevşek bağ dokudur deyin ve oradan devam edin. Evet, gevşek bağ doku bulunur. Şimdi bu deride bulunan gevşek bağ dokuda evet ne var? Epitel dokuyu diğer dokulardan diğer dokulara bağlar değil mi? Arasında bulunur. Bu gevşek, gevşek bağ dokuda neler var? Makrofajlar, mast hücreleri, plazma hücreleri bulunur. Bakalım şimdi bunlar ne yapıyor? Makrofajlar makro yiyiciler. Vücuda giren mikropları fagosite eder, ham yapar yer. Mast hücreleri, mast hücreleri biraz yeşertelim. Mast hücreleri iki madde salgılar, ileride karşınıza çıkar bunlar. Heparin ve histamin. Heparin, bakın bu aspirinle kafiyeli etken maddeleri, ortak etken maddeleri var. Nedir? Pıhtılaşmayı engeller, kanı sulandırır. Histamin kılcal damar geçirgenliğini artırır.
Bazen damarların dışına çıkar ak yuvarlar, hatırlayın. Ak yuvarların daha hızlı çıkması için mikrop girdiği zaman vücuda damar geçirgenliğini artırır. İleride duyacağız. Plazma hücreleri, hani Covid hastalığında plazma tedavisinde ne veriliyordu kişiye? Antikorlar belki çağrışım yapar. Antijenlere karşı antikor oluşturan hücrelerimizde plazma hücreleridir arkadaşlar. Evet, deride bulunan iki dokuyu da öğrenmiş olduk. Şimdi geliyoruz derinin yapısına arkadaşlar. Evet, deri ilk önce şöyle bakın. İlk önce şöyle bir bakalım. Bakın deri iki tabakadan oluşuyor. Bir üst tabaka epidermis. Bakın üst deri epidermis. Alt deri sadece dermis. Bakın alt deri dermis. Üst deriyi de iki tabakaya ayırıyoruz. Üst derinin en üst tabakası korun tabakası. Burası keratinleşmiş ölü tabaka. Onun altında Malpighi tabakası, melanin pigmenti, melanosit hücreleri deriye rengini verir. Evet, alt deride neler var? Yağ bezleri, ter bezi, kıl kökü ve kan damarları var. Şimdi bunlara bir, e, <clears throat> bir kere daha bakalım. Arkadaşlar üst deri neydi? Epidermis. Hatırlayın. Çok katlı yassı epitelden oluşur. En üstteki hücreler ölüdür ve keratinleşmiştir. Bu tabakaya ne demiştik az önce gösterdik? Korun tabakası denir. Korun tabakasının altında Malpighi tabakası var. Burada melanosit hücreleri deriye renk veren melanin salgılar. Unutma, melanin salgılanır Malpighi tabakasında. Üst deri her yerde aynı kalınlıkta değildir. Avuç içinde, topukta biraz daha fazladır. Alt deride ne var demiştik? Kan damarı var. Yağ ve ter bezleri var. Kıl kökleri var. Serbest sinir uçları var. Yani ağrı reseptörleri, duyu reseptörleri var. Ayrıca kolajen ve elastik lifler bulunur. Şimdi bu yağ bezleri ne işe yarıyor? Ona bir bakalım. Yağ bezleri derinin nemli kalmasını sağlıyor. Bu acayip önemlidir. Deriniz kurursa dökülür. Evet, kupkuru olur ve dökülür. Derinin <coughs> nemli olması çok önemlidir. Yüzde, kafada, alında biraz fazladır. El ayasında ve ayak tabanında yağ bezleri yoktur değil mi? Kayganlaşır, kayar giderdik.
Derinin aynı zamanda yumuşamasını da sağlar. Ter bezleri ne iş yapıyor? Ter bezleri, evet, ter bezleri terleme ile vücudumuzun sıcaklığını ayarlıyor. Fazla terleme ile ısı atılır, değil mi? Bu şekliyle vücudun ısınması engellenmiş olur. Ağrı reseptörleri. Arkadaşlar beyin dışında bütün vücudumuzda var. Bunlar ağrıları algılayan reseptörler. Meissner cisimcikleri ve Merkel diskleri. Bunlar dokunmayı algılar. Parmak ucunda ve dudakta fazladır. Merkel ve Meissner. Krause. Krause kırağıdan hatırlayın soğuğu. Ruffini sıcağı. Evet, bunlara termoreseptör diyoruz. Pacini baş harfinden hatırla, basıncı algılar arkadaşlar. Deri ultraviyole ışınlardan da derimizi korur. Ayrıca mikrop girişini de engeller demiştik. Evet, bu şekliyle evet iki katlı olan derimizin yapısını, özelliklerini, epitel dokuyu ve bağ dokuyu öğrenmiş olduk. Faydalandıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste gözde buluşmak üzere.